Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Ordeal by Innocence. Agatha Christie'nin bir eserinden uyarlama üç bölümlük bir mini dizi. Amazon Prime'da izleyebilirsiniz. Gayet başarılı, sürükleyici, türü sevenler suç, drama ve içinde macerayı barındırıyor, gizemi barındırıyor. Güzel bir dizi. Ben tavsiye ederim. Zaten film gibi izleyebilirsiniz arka arkaya. Konusu da hayırsever bir kadının öldürülmesi sonucunda bu bir zengin bir aile var. Bu ailenin oğlu hapse giriyor ama ben diyor masumum. Hiçbir şey yapmadım. Ben kimseyi öldürmedim diyor. Bu şekilde ilerliyor. Katil kim yine Agatha Christie'yi bilenler nasıl bir yazar olduğunu, nasıl eserleri olduğunu. Bunda da katilin kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Güzel, sürükleyici bir şekilde. Söylediğim gibi çok da fazla detay vermeye gerek yok. Agatha Christie'nin çünkü eserlerinde spoilerlı incelediğiniz zaman hani hiçbir zevk alamazsınız. Katilin kim olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Sürekli e, karakterleri inceliyoruz. Güzel, gayet iyi de anlatılmış. Bakalım katil kimmiş? Siz de bu türü seviyorsanız bu diziyi seversiniz arkadaşlar. E, videomu beğenip yorumlarda bulunursanız da memnun olurum. Bana önerebileceğiniz herhangi bir film, dizi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Söylediğim gibi kanalıma da abone olursanız teşekkür ederim. İyi günler dilerim.